Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli arkadaşlar, bu dersimizde ateizm nedir, Ateizmi doğuran sebepler nelerdir? Bu konu hakkında konuşacağız. Öncelikle ateizmin kelime manası hakkında bilgiler vereyim. Yunanca'da tanrı teist demek, teist. Tanrı'ya inananlara teist denir. Yani bizler eğer ki bir tanrının varlığına inanıyorsak bizler teist oluyoruz. Bildiğiniz gibi Yunanca'da A harfi başa gelirse o da onu olumsuz hale getiriyor. O zaman ateizm herhangi bir tanrıyı reddeden, herhangi bir tanrının varlığını kabul etmeyen felsefi bir görüş diyebiliriz. Bir tanrıya inanmayan bir kişi ateist denmektedir. Başka bir ifadeyle hem düşünce seviyesinde hem de günlük yaşantısında söz konusu tanrının varlığını reddeden, bununla beraber ahiret inancını, peygamber inancını reddeden, onu kabul etmeyen kişilere ateist denir diyebiliriz. Ateizmin ne zaman ortaya çıktığı ile ilgili bir soruya cevap vermek zordur. Ancak kaynaklara baktığımız zaman Antik Yunan'da, yani milattan önceki döneme baktığımız zaman Yunanistan'da orada arke problemi var. Ne demek arke? Bütün bu kainatın, bütün varlıkların kendisinden oluştuğu ilk ana madde nedir? İşte bununla ilgili yapılan bir tartışmada iki filozof Antik Yunan'da göze çarpmaktadır. Bunlardan biri Demokritos, diğeri de Epikürüs. Milattan önce 370 ve 270 yıllarında yaşamış bu iki filozof. Peki bunlar niçin bizim için önemli? Çünkü bunlar atomculuğu savunuyorlar ve atomculukla beraber bir tanrı fikrini reddeden ilk filozoflar, ilk işte kendilerince bilim adamı olarak bunlar göze çarpmaktadır. Ancak buna rağmen tarih boyunca insanların veya toplulukların her zaman bir din anlayışları olmuştur. Bununla birlikte kişisel olarak bazı insanların toplumdan ayrılarak dini reddetmesi, yani bir yaratıcı reddetmesi her zaman mümkün olmuştur. Ama tarihte ilk ateist kimdir diye bir soru sorulursa buna cevap vermek tabii ki zor. Peki günümüzde ateizmin bu kadar yaygın olmasının sebebi ne? Özellikle son iki asırdır aydınlanma felsefesiyle beraber Avrupa'daki böyle bir akım patladı. Yani tarih boyunca var olan bu ateizm neden son iki asırda bu kadar büyük bir artış gösterdi? Bunun nedeni ne? Bunun nedenini irdelememiz lazım. Ateizm, Hristiyan kültür havzasında uzun yüzyıllar baskı unsuru olarak kullanılan Hristiyanlığa yönelik ortaya çıkmış bir harekettir.
Yani ne demek istiyoruz? Demek ki Avrupa'da ateizmin patlamasının ana sebebi Hristiyanlıktır. Hristiyanların kutsal kitabı olan İncil'deki hatalı bilgilerdir. Ve Hristiyan din adamları olan rahiplerin veya papazların, papaların yaptığı yanlış uygulamalardır diyebiliriz. Ateizmin yapısındaki tepkisellik buradan kaynaklanmaktadır. Hristiyanlığa ve onun kurumsal temsilcisi olan kilisenin bazı uygulamalarına gösterilen tepki ateizmin Avrupa'da canlanmasında ve ateizmin yükselmesine sebep olmuştur diyebiliriz. Meseleyi daha iyi anlayabilmek için dönemin Avrupa'sına şöyle bir göz atmak gerekiyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Hristiyanlık 380 yıllarında resmi din haline geldi ve Avrupa'da da büyük bir yayılım gösterdi. Avrupa'da yayıldı Hristiyanlık. Bunun sonucunda Papa ve kilise en büyük ekonomik, siyasi, dinsel güç haline geldi. Papa'nın kralları değiştirme yetkisi bile vardı. Her yerde inşa edilen kiliseler sayesinde o kiliseyi yöneten papazlar işte cenneti satma, günah affettirme gibi uygulamalarla çok korkunç bir gelir elde ettiler. Çok zenginleştiler. Papazlar ellerinde bulunan ve tahrife uğramış bu İncil'lerle fetvalar veriyorlardı. İncil sadece bir vaaz kitabı değildi arkadaşlar. İncil'in yapısı da Kur'an-ı Kerim'in yapısına benziyor. Yani onun içinde bilimsel ayetler de var, ibadetler de var, ahiret inancı gibi, Tanrı inancı gibi gaybi meselelerle ilgili bilgiler var, ahlak yasaları var, helal ve haramlar var. Tek bir fark var Kur'an-ı Kerim'den. Kur'an-ı Kerim'deki yazılan bütün bilgiler vahiy olduğu için, değişmediği için mutlak doğrudur. Özellikle bilim ile ilgili söyledikleri Orta Çağ'ın sonlarına doğru şüpheyle karşılandı. Çünkü Haçlı Seferleri sonunda pusula, kağıt gibi dönemin en önemli buluşları Müslümanlardan Hristiyanların eline geçmiş oldu. Böylece coğrafi keşifler başladı. İncil'e göre dünya düzdü. Yani bir insan gemiye binip okyanusa, denize açıldığı zaman bir yerden sonra gidecek. Orada bir uçurum var. Uçurumdan düşüp ölecekti. Ama coğrafi keşifler sonucunda dünyanın yuvarlak olduğu anlaşıldı. En basiti bu. Yine İncil'e göre dünya sabit dururken güneş onun etrafında dönüyor. Yani dünya merkezli bir evren anlayışı var. Ama Galileo, Kopernik gibi bilim adamları gelecek. Hayır diyecek. Dünya güneşin etrafında dönüyor. Güneş merkezli bir evren sistemi var diyecek. Yani coğrafi keşifler, özellikle pusula, kağıt gibi Müslümanların çok önceden kullandığı bu önemli buluşlar Hristiyanların eline geçince Avrupa'da aydınlanma çağı başladı. Orada bilim biraz canlanınca İncil'de yer alan bu bilimsel ayetler yanlışlandı.
Evet, Kopernik'in evren anlayışı Kitab-ı Mukaddes'in dünya merkezli evren anlayışına galip gelmişti. Hristiyan din adamları bunu çok engellemek istediler. Birçok bilim adamını astılar, öldürdüler, yaktılar, kitaplarını yaktılar, idamla yargıladılar. Ama artık bilim öyle bir yere geldi ki sıradan insanlar bile artık bu tür şeylere inanınca bu acı gerçekle Hristiyanlar, Hristiyanlık dünyası yüzleşmek zorunda kaldı. Rönesans'la beraber felsefede akılcılığın egemen olduğu yeni bir dönem başlamıştı. Sadece doğal bilimlerin değil, dini gerçeklerin de akılla temellendirilebileceği kanaati yaygınlaştı. Aydınlanma düşüncesinin etkisiyle bütün sosyal kötülüklerin müsebbibi olarak din görüldü. Dolayısıyla da bu dönemde ruhban sınıfına, yani Hristiyan din adamlarına, daha doğrusu papa ve papazlara karşı düşmanlık hemen hemen bütün toplumun genel karakteri haline geldi. Peki daha sonra ne oldu? İncil'e güven azaldı. İncil'de yazılan bütün bilgilere şüpheyle yaklaşıldı. Bilim adamları burada iki seçenek üzerinde durdular. Dediler ki eğer ki bir tanrı varsa, bu evreni var etmiş bir tanrı varsa o tanrı asla bu İncil'i göndermemiştir. Çünkü İncil bu evrenin işleyişi hakkında yanlış bilgiler veriyor. İkinci seçenek, tanrı tamamen yoktur. Birinci seçeneği ilk başta sarıldılar. Bu deizmi doğurdu. Yani bir tanrı var, evreni var eden bir tanrı var. İlk başta bu seçeneğe sarıldılar. Ama daha sonra bu seçeneğin de yanlış olduğunu düşündüler ve tamamen Tanrı'yı reddettiler. Ne Tanrı vardır ne de Tanrı bir kitap göndermiştir diye. Böylece ateizmin Avrupa'da yayılmasına, büyümesine sebep oldular. Yüzyıllardır İncil'e gözü kapalı inanan Avrupa artık bilim ne söylerse gözü kapalı ona inanacaktı. Bundan dolayı metafizik konuların deney ve gözleme dayanmadığı için mutlaka reddedilmesi gereken konuların başında olacaktı. Kilise ve Papa'nın otoritesi böylece sarsıldı, yerle bir oldu. Buna acil bir çözüm bulmaları gerekiyordu ve yıllarca süren tartışmalar neticesinde kilisenin papazları kendilerince bir yol buldular. O yolda tarihselcilikti. Ne demek peki tarihselcilik? Şu demek: aslında Tanrı dünyanın yuvarlak olduğunu biliyor. Tanrı dünyanın kendi etrafında döndüğünü de biliyor, güneşin etrafında döndüğünü de biliyor. Peki İncil'de neden öyle yazılmıyor? Tam tersi yazılıyor. Çünkü Tanrı İncil'i gönderdiği zamanki insanların diliyle konuşuyor. O insanlar dünyanın düz olduğunu bildikleri için Tanrı da o bilgilerini yakmak istemiyor. Onların diliyle öyle konuştuğu için bu ayetlere tarihseldir diyorlar. Yani Tanrı dönemin insanıyla, dönemin bildiği bilgilerle konuşmak zorundadır. Bu tarihselciliği Kur'an-ı Kerim'e de uygulamaya çalıştılar. Kur'an-ı Kerim'in özellikle ahkam ayetlerini Tarihselciliğe kurban etmek istiyorlar şu an. Güya 1400 yıl önce Arap coğrafyasından Arapların bildiği bazı bilgiler, bazı gelenekleri Kur'an-ı Kerim aynıyla yazmış. Ama o Arapların geleneği olduğu için bizim onları uygulamamız gerekmiyor. Bu çok tehlikeli bir yoldur. İnsanı küfre kadar götürür. Tarihselciliği ilk Hristiyanlar dile getirmiştir. Hristiyan din adamları dile getirmiştir ve İncil'e uygulamışlardır. Tanrı İncil'i indirdiği dönemdeki insanlarla onların anlayacağı dilde konuşmuştu. O zamanlar inen İncil ayetleri günümüzün bilimine aykırı olduğu için bu ayetler tarihseldir. Yani gerçekliğini kaybetmiştir. İncil'in bilime aykırı olan ayetleri Hz. İsa zamanında yaşayan Hristiyanlar içindi. Şimdiki Hristiyanlar için değil. Tabii ki bu cevap bilim dünyasını tatmin etmedi. Böylece Avrupa'da ateizm patladı. Bilimin, deneyin onaylamadığı her şey çağ dışı kabul edilecekti. Bunun tabi sonucu olarak Hristiyanlık yani kilise otoritesini kaybetti. Bilim dünyası için artık Tanrı veya kutsal kitap diye bir şey yoktu. O zaman ortaya şöyle bir mesele çıkacak. Hristiyan bilim adamları İncil'de yazılan bilgileri kabul ettiği zaman işte bu evreni Tanrı yaratmıştır. Hazreti Adem Hazreti Havva ile beraber cennetten yeryüzüne inmiştir. İnsanlık nesli onlardan gelmiştir. Peki siz bunların hepsini toptan reddettiğiniz zaman ne yapmanız gerekir? Şu sorulara cevap bulmanız gerekir. Bu evren nasıl var oldu? Bu canlılar nasıl var oldu? İnsanlık nesli nereden geldi? Bütün bu sorulara siz kutsal bir metne dayanmadan bilimsel olarak cevap vermek zorundasınız. Bir sonraki derste ateistlerin bu evrenle ilgili, insanların, canlıların nasıl var olduğuyla ilgili detaylı bilgiler vereceğim. Son olarak şunu söyleyeyim. Ateizm de kendi aralarında mezheplere ayrılıyor. O mezhepler hakkında şöyle kısaca bir bilgi vereyim. Yani ateizm denilince tek bir ateizmden söz etmiyoruz. Kendi aralarında 4'e 5'e ayrılmışlardır. Bunlardan ilki mutlak ateizm. Mutlak ateizm ne demek? Tanrı'nın varlığını reddetmekten öte zihinde bir Tanrı'nın varlığını kabul etmemektir. Bu anlayışa göre Tanrı'nın varlığının reddedilmesi veya yalanlanması abestir. Çünkü Tanrı zaten yoktur. Zihnimizde bile Tanrı yoktur. Buna mutlak ateizm denir. Bir de teorik ateizm var. Ateizm denilince aslında bunları kastediyoruz. Bunlar ne diyor? Sadece ilahi dinlerin ortaya koyduğu inançlar değil, mistik, mitolojik anlayışlarla Tanrı inancına sahip panteizm, deizm gibi tüm görüşleri, tüm inançları reddetmişlerdir. Bir de pratik ateizm var. Bu ne demek? Tanrı'nın var oluşunun inkar edilmesinden ziyade onun insan davranışları üzerindeki etkisini yok sayıyorlar.
Tanrısız bir dünya ve tanrısız bir yaşam diyorlar. Deizme benziyor bu ateizm çeşidi. Bir de ilgisizlerin ateizmi var. Bunlar bazı insanlar Tanrı'nın varlığını veya yokluğunu tartışma konusu yapmadan bu konulara uzak durmayı tercih etmişlerdir. Bu da agnostikleri ifade ediyor. Son cümle olarak şunu okuyayım. Buradan anlıyoruz ki ateizm bazen zihinde Tanrı düşüncesinin bulunmaması, mutlak ateizmdir bu. Bazen Tanrı'nın varlığının bilinçli bir şekilde reddedilmesi, teorik ateizm. Bazen Tanrı yokmuş gibi yaşamın sürdürülmesi, pratik ateizm. Bazen Tanrı'nın varlığı tartışmalarına ilgisiz kalınması, ilgisizlerin ateizmi. Hatta bazen de ideolojik olarak bir kabul biçimi de var. Buna bilimsel ateizm denir. Peki ne demek bu bilimsel ateizm? Sovyet Rusyası'nda bir devlet politikası haline gelen komünist sistemde ateizmin bilimle eşdeğer kabul edildiği, toplumun her kesiminde ateizmin yayıldığı, ateizmin kurallarının geçerli olduğu ve devlet politikası haline gelen bir ateizm çeşididir bu. Ve milyonlarca insanın ölümüne sebep olan komünist sistemin rejimidir diyebiliriz bu bilimsel ateizme. Arkadaşlar, biz ateizmi ve ateizmi doğuran sebepleri inceledik. Ateizmin mezheplerini işledik. Bir sonraki dersimizde ateistler hangi teorileri öne sürmüşlerdir? Az önce dedik ya, ateistler İncil'i reddettikleri için, İncil'de yer alan bilgileri reddettikleri için bazı sorulara cevap vermek zorundalar. Onların cevaplandırmak zorunda kaldıkları sorular: bu evren nasıl var oldu? İnsanoğlu nasıl var oldu? Bu canlılar nasıl var oldu? Sosyoloji hakkında, psikoloji hakkında, ekonomi hakkında hangi görüşlere sahipler? Ahlak konusunda neler söylüyorlar? Onların bu görüşlerini bir sonraki derste işleyeceğiz. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı, insanlara göndermeyi unutmayın. Ne kadar kişiye ulaşırsak o kadar davamızı, derdimizi anlatabiliriz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Selamete kalın.